Akif Hamzaçebi konuşacaktır. Buyurunuz. Buyurunuz Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilat Kanun Tasarısına ilişkin olarak Cumhuriyet Halk Partisi grubunun görüşlerini açıklamak üzere söz aldım. Sözlerimin başlangıcında sizi saygıyla selamlıyorum. Son derece önemli bir kanun tasarısını görüşüyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı, Cumhuriyet'in ilk kurumlarından birisidir. Hatta Cumhuriyet öncesine kadar götürebileceğimiz bir kurumdur. Daha bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğu zaman Şeriye ve Evkaf Vekaleti adı altında örgütlenen bir kurumdur. Cumhuriyet'in ilanından sonra da bin dokuz yüz yirmi dört yılında o zamanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihli oturumunda kabul edilen üç kanundan birisi Diyanet İşleri Reisliği Teşkilat Kanunu'dur. Diğer iki kanun ise Tevhidi Tedrisat Kanunu, yani Türkçesiyle Eğitim Birliği Kanunu ve Hilafetin kaldırılmasına dair kanundur. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumunun üç önemli kanunundan birisi Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilat Kanunu'dur. Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı bir cumhuriyet projesidir. Bu kurumun kurulmasında öncü olan Atatürk'ün bu konuda söylediği cümleler gerçekten bugün için bile çok önemlidir. Bize geleceğe yön verecek, bizi aydınlatacak niteliktedir. Türk milleti dindardır. Türk milleti bütün sadeliğiyle dindar olmalıdır. Hakikate nasıl inanıyorsam dinime de öyle inanıyorum diyen Atatürk, bidat ve hurafelerden arınmış bir dindarlığın Türk toplumu için ne kadar önemli olduğunu ortaya koymuştur. İşte bugün Teşkilat Kanunu görüştüğümüz Diyanet İşleri Başkanlığı böylesi bir anlayışla, böylesi bir vizyonla ta Cumhuriyet'in ilk yıllarında şekillendirilmiştir. Bugün görüştüğümüz tasarı bin dokuz yüz altmış beş yılında kabul edilmiş olan ve önemli hükümleri itibariyle halen yürürlükte olan altı yüz otuz üç sayılı kanunda değişiklik düzenlemektedir. altı yüz otuz üç sayılı kanunun bin dokuz yüz yetmişli yıllarda değiştirilen bazı maddeleri dönemin Cumhurbaşkanı'nın Anayasa Mahkemesi'nde açmış olduğu dava sonucunda bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında iptal edilmiş ve o tarihten bu zamana geçen otuz bir yıllık süre içerisinde herhangi bir yasal düzenleme yapılmamıştır.
Yani bu tasarı aslında bir anlamda otuz bir yıllık boşluğu doldurmaya gayret eden bir tasarıdır. O nedenle işin bu yanını önemli bulduğumu, önemsediğimi ifade etmeliyim. Tabii ki bu otuz bir yıllık süre Diyanet İşleri Başkanlığı açısından Teşkilat Kanunu'nun örgütlenmeye ilişkin hükümlerinin yokluğu nedeniyle oldukça sıkıntılı geçmiştir. Oldukça zor geçmiştir. Yönetimin manevra alanını zayıflatan, onun hareket kabiliyetini sınırlayan bir durumdur bu. Bu son derece önemlidir. Aynı zamanda bu otuz bir yıllık süre Türk toplumunda ihtiyaçların değiştiği, bir değişimin, dönüşümün yaşandığı bir süre olmuştur. Dolayısıyla bu tasarıda ilk olarak bakmamız gereken otuz bir yıllık boşluğun yarattığı sorunların ve otuz bir yıllık sürede toplumsal hayatta meydana gelen değişimlerin, meydana gelen, ortaya çıkan ihtiyaçların karşılanıp karşılanmadığıdır. Buna bakmak gerekir. Bunu yaparken pozitif bir muhalefet anlayışıyla bardağı dolu tarafından görmeye çalıştığımızı, olabildiğince o yönü öne çıkarmaya çalışacağımızı ifade etmeliyim. Tabii ki eksiklikleri söyleyeceğiz. Tasarının daha iyi olması için tıpkı Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığımız çalışmanın benzeri bir anlayışla burada yine katkılarımızı sunmaya devam edeceğiz. Bunu son derece önemsiyoruz. Eksiklikleri söyleyeceğiz ama bunu yapıcı bir muhalefet anlayışıyla tasarıyı daha mükemmele taşımak, toplumun ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın beklentilerini, ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yapacağımızı ifade edeyim. Değerli arkadaşlar, altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilat Kanunu, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevlerini üç grupta toplamıştır. Üç, üç ana görevi vardır Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Birincisi, İslam dininin inançları ile ibadet ve ahlak esaslarını düzenlemek. Bunlarla ilgili işleri yapmaktır daha doğrusu. Birinci grup budur. İkinci grup, toplumu din konusunda aydınlatmaktır. Üçüncü grup görev ise ibadet yerlerini yönetmektir. Bu üç ana görev o günden bugüne aynıdır. Bugün görüştüğümüz tasarıyla da bu üç ana görevde herhangi bir değişiklik öngörülmemektedir. Şimdi bakmamız gereken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu üç ana görevi hakikaten layıkıyla yerine getirip getiremediğidir ve bu çerçevede bu tasarıda yapmamız gereken bir düzenleme olup olmadığıdır. Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı ibadet ve esaslarıyla ilgili konularda vatandaşlarımızın sorunlarını karşılıyor, ibadet yerlerini yönetiyor, ee, bu konularda işte gerekli kadroyu oluşturuyor.
E, bunların hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel. Ama toplumu din konusunda aydınlatmak, toplumu ahlak esasları, İslam dininin ahlak esasları, ahlak anlayışı konusunda yeterince aydınlatabiliyor mu dersek, bu konuda o kadar olumlu konuşamayacağım. Bu konuda gerçekten toplum olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan beklediğimizin, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan olan beklentilerin karşılandığını maalesef söyleyemeyeceğim. Bunun üzerinde durmamız gerekir. Bu, bu nedenle bu tasarıda belki bu çerçevede bazı iyileştirmeler, düzeltmeler yapabiliriz. Nedir peki İslam dininin ahlak esasları nedir? Toplumu din konusunda aydınlatmak deyince neyi tarif ediyoruz? Bugün İslam dini din, denince genellikle akla gelen dinimizin ritüelleridir. Yani namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, e, kelime-i şehadet e, getirmek. Bu, bütün bunlar İslam e, dininin ritüelleri. Bu, bunda herhangi bir sorun yok. Bu, bu konularda Diyanet İşleri Başkanlığımız gayet iyi çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Ama İslamiyet deyin, deyince, din deyince bu ritüelleri mi anlamalıyız? Yoksa bu ritüellerle varılmak istenen İslamiyet'in insana vermek istediğini mi anlamalıyız? İslam'ın esası ahlaken iyi olanı bulmaktır. Ahlaklı insanı yaratmaktır. Herkesi ahlak sahibi kılmaktır. Dinin esası ahlaktır. Bütün bu ritüeller ahlaklı insanı yaratmak içindir. Allah'ı hatırlamak, onu unutmamak ve e, bu ahlakı toplum hayatına egemen kılmak içindir. Demek ki bu ritüellerle ilgili, bu faaliyetlerle ilgili olarak Diyanet İşleri Başkanlığı toplumu, insanı aydınlatırken aslında varılmak istenen, ulaşılmak istenen hedef ahlaklı insanı yaratmak olduğu için buna acaba ulaşabiliyor muyuz? Topluma işte birinci maddede sayıldığı gibi ahlak esasları konusunda e, Diyanet İşleri Başkanlığı toplumu aydınlatabiliyor mu? Efendim e, din konusunda toplumu aydınlatabiliyor mu? Sorularını sorduğumuz zaman vereceğimiz cevapta bunları evet aydınlatıyor. Ahlak esaslarını herkes çok iyi biliyor diyebilmemiz gerekir. Bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığı'nı takviye etmemiz, desteklememiz gerektiğini düşünüyorum.